Türkiye'nin en uzun dördüncü köprüsünde yapım çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Adana'da temeli iki bin on altı yılında atılan on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün inşasına iki bin on dokuz yılında Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Zeydan Karalar tarafından maddi yetersizlik gerekçesiyle ara verilmişti. Yapım hakkının Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na devredilmesinin ardından köprüde çalışmalar hız kazandı.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın imzaladığı kararla köprüyü mevcut haliyle devralacak Ulaştırma Bakanlığı'na yedi yüz milyon liralık bir kaynak aktarıldı. Bu Adana'mızda sevinçle karşılandı. Çünkü hükümetimizin Adana'ya vermiş olduğu en büyük desteklerden, yardımlardan bir tanesiydi.
Köprüyü mevcut haliyle devralan Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na yedi yüz milyon liralık kaynak aktarımı yapıldı.
yedi yüz milyon liralık bir proje dört yüz doksan iki milyon T L'ye Türkiye'de önemli firmalarımızdan biri ihaleye hak kazandı. Ekim, Ekim iki bin yirmiden bu yana da bu projemiz hız kazandı.
Devlet Bahçeli Köprüsü olarak başlatılan projenin adı M H P Genel Başkanı'nın talebi üzerine on beş Temmuz Şehitler Köprüsü olarak değiştirildi. Seyhan Nehri üzerinden geçecek bin sekiz yüz metrelik köprü, Yüreğir ve Seyhan ilçelerini birleştirecek. iki bin yirmi iki sonlarında tamamlanması beklenen köprünün hizmete girmesiyle Yeni Adana Stadyumu, adliye sarayları ve üniversite kampüslerinin trafik yükünün büyük oranda hafiflemesi bekleniyor.
Bildiğiniz üzere Türkiye'nin en uzun dördüncü köprüsü. Günde altmış bin araç geçecek. Şehir hastanesinden dolayı bu bölgede çok fazla trafik yükü oluştu. Bu projemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle Adana'mızın trafik yükünün tabiri caizse beli kırılacak.